Tabii gen kaynakların korunması projesi çerçevesindeki desteklemelere ilave olarak yine Tarım Bakanlığımızın öncülüğünde iki bin sekiz yılında bu tabii manda sayısındaki azalmaya bağlı olarak sadece gen kaynakların korunması projesi çerçevesinde yürütülen çalışmalar manda sayısının azalmasını önlemede etkili olmamış. Bu çerçevede iki bin sekiz yılında ilk defa yine e, anaç manda desteklemesi uygulanmaya başlamış. iki bin sekiz yılında anaç manda başına iki yüz yirmi beş lira, iki bin dokuz yılında iki yüz elli lira, iki bin on yılında yine iki yüz elli lira yetiştiricilere destekleme yapılmış. iki bin on bir yılında ise bu destekleme üç yüz T L'ye çıkarılmıştır. Umut edilir ki bu desteklemeler mutlaka mandacılığımızın gelişmesine olumlu etkide bulunacaktır. Ee, elde ettiğimiz veriler de bize bunu göstermektedir. Çünkü e, bu zamana kadar hepimizin bildiği gibi Sığır Yetiştiricileri Birliği, Koyun Yetiştiricileri Birliği kurulmuş olmasına rağmen işte ilk defa iki bin on yılında ülkemizin çeşitli yörelerinde, mandacılığın yapıldığı yörelerinde manda birlikleri kurulmaya başlanmış ve mandacılığı ıslah etmek amacıyla da çeşitli projeler yine Tarım Bakanlığı tarafından geliştirilmeye başlanmıştır. Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü Koordinatörlüğünde iki bin on bir Taksim yirmi altı sayılı hayvancılığın desteklenmesi hakkında bak uygulama esasları tebliği çerçevesinde on iki ilde manda ıslah projesi uygulanacaktır. Bu da yine mandacılığımızın gelişmesine olumlu katkı sağlayacaktır. Yaklaşık proje uygulanacak manda sayısı on dört bin civarındadır. Manda başına beş yüz T L destek verilecektir. Ancak bu projenin uygulanma şartlarından bir tanesi o ilde proje uygulanacak olan ilde manda yetiştirici birliğinin kurulmuş olmasıdır. Yani devlet birlikler vasıtasıyla mandacılığımızda koruma altına almış olacaktır bu şekilde. Aynı zamanda yürütülecek projeler yetiştirici elinde yürütülecektir. Yani yetiştirici mandasında üretilecektir. Ee, devletin bu zamana kadar yaptığı projelerde önemli olan şuydu. Yetiştirici ile devleti buluşturması gerekiyordu. Bu proje aynı zamanda yetiştirici ile devleti aynı noktada buluşturmuştur. Projeler bu açıdan da önemlidir.
iki bin on bir yılında Şubat ayında yirmi beş üye ile kuruluşumuzu tamamladık. Ondan sonra e, çalışmamız yüz elli üye ile tamamladık. Balıkesir Merkez beş köyünde Balıklı, Karamanköy, Ayşebacı, Yakupköy, Halalca beş köyümüzde manda bulunmakta, beş köyümüzde üye olmakta. Gönen Bostancı, Gönen Bostancı köyünde var bir köyümüzde. Türkiye'de şu an bildiğimiz kadar yedi tane manda birliğimiz var. Üst birliğimiz kurulmadı. yedi tane daha yeni kuruldu. Yedincisi altı tane vardı. Bundan bir ay önce. Yedincisi de kurulma aşamasındaydı. O da bilgi alamadık. Kurulmuş olsa üst birlik kurma çalışması başlatacağız. Daha altı ay aşaması olduğu için, kurulma aşaması olduğu için hiçbir faaliyet gösterememekteyiz. İnşallah bir projemiz var. Haziran ayında bir Ankara'dan heyetimiz gelecek. Bin mandaya bir proje uygulayacağız. Güzel manda, verimli manda, bin tane manda kayıt altına alınacak. Yani soy kütüğü, ön soy kütüğü gibi, takibi gibi bir şey takip edilecek. Üyelere katkısı işte desteklerle mandaların yemini, çobanın şeyini, katkılarını çıkaracak. Mandadan aldığı sütünden kaymağı da kendine kar olarak kalma amacında. Kendi çabalarımızdan e, Balıkesir'de bulunan etçilere kendi şeyimizden kestiriyor. E, dana eti diye satılıyor. Kuzu eti diye satılıyor. Bir manda eti, bu da mandadır diye bir şey duymadık daha, yok herhalde. Kesimcilerimizden, tüketicimizden de herhalde ben de manda eti istiyorum diye kasaplarımıza, satan yerlerimize söylemesi lazım. Onlar da üstelediği an bu sefer ne olur? Ee, arada bir manda malak kesip reyonda bu malak eti diye koyması lazım.